Evet, şimdi bugün yine tekrar Holochain ile ilgili bir video çekmek gereği duydum ben arkadaşlar. Bu smart kontrat ağlarının kullanımı NFT'lerin ileride nasıl bir işleyiş yürüteceğini, bu smart kontrat ağlarının bu e-sign'la beraber, yani elektronik imza ile beraber ileride nasıl bir işleyiş yürüteceğini ve bu Holochain ağının gerçekten muhteşem ötesi bir ekosisteme sahip olduğunu tekrar konuşacağız. Ben arkadaşlar özellikle bakın bazı projeler üstünde çok duruyorum. Bunlarla durma nedenim en yegane temel bunların gelecekte hem bize fayda sağlaması, hem günümüz dünyasına fayda sağlaması, hem ülkelerin kanunen işleyiş yürüttüğü bazı ekosistem ya da bazı işleyiş alanlarının fayda sağlamasıyla ilgili projeler olması. Yoksa başka bir nedenle ben burada akşam şey yapıp oturup böyle size iş olsun diye video hazırlamıyorum arkadaşlar. Benim söyleyeceğim böyle. Hemen intromuza geçelim. Akabinde bu konuyu detaylıca bir inceleyelim. Sevgili arkadaşlar, herkes bu NFT sahasının ya da bu dijital dünyanın, dijital para sisteminin, bu işte blockchain olsun, holochain olsun, bu zincirleme ağın <clears throat> NFT'de bir şekilde bir fotoğraf ya da bir maymun resmi ya da bir hayvan resmi ya da bir portre ya da bir sanatçının portre şeyine dayalı bir şekilde böyle bir alan olduğunu zannediyor. Sevgili arkadaşlar, aslında öyle değil. Bakın size ilk defa bu bilgi belki de dünya genelinde çok yaygın bir bilgi değil ama size ben ilk defa, yani bu Türkiye yatırımcılarına bu bilgiyi paylaşacağım sevgili arkadaşlar. Şimdi Holochain gibi bazı ya da blockchain ağında ekosistem kuran bazı projeler yarın bir gün arkadaşlar NFT dalında bir hisse senedi, değerli kağıt niteliği taşıyan işte bu varlık fonuyla yaratılmış ya da <clears throat> sermayelerini halka arz edilmiş değerli kağıtların kullanımında bu tip ağlar kullanılma olasılığı çok yüksek. Şimdi diyeceksin ki bize aç. Arkadaşlar bildiğiniz üzere elektronik imzalama sistemi çıkmış. Bu elektronik imzalama sistemleriyle beraber, <clears throat> yani biz dahi olsak, ben Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşıyorum. Elektronik imzayı kendim dahi kullanıyorum arkadaşlar. Bakın vergi kağıtlarımdan tutun da bazı evrakların imzalanmasına, ki keza siz de imzalıyorsunuz. E-Devlet gibi bir altyapıyı kullanıyorsunuz o işlemin içerisinde birçok alanda imza atıp ya da bu sözleşmelere elektronik imzayla bir şekilde resmiyet kazandırıyorsunuz. Şimdi geleceğiz bunun Holochain kısmına. Sevgili arkadaşlar düşünün, Örnek veriyorum, özel şeyle ilgili, birimle ilgili bir <clears throat> bina kurulduğunu düşünün. Bu binanın içerisine külçe altınlar konulmuş ki keza benim anlattığım ekonomiye dayalı bir modeldir bakın. <clears throat> Altın biliyorsunuz çok nadir bulunan, dünyada yani belirli bir rezerve sahip olan bir varlıktır ya da bir şeydir yani bir üründür. Anlıyor musunuz demek istediğimi? Şimdi madeni bir üründür daha doğrusu. <clears throat> Şimdi bu altının bir binaya böyle küçük küçük böyle külçe altınlarla <clears throat> konulduğunu, buna seri numaraları verildiğini ve bunların değerli birer NFT koleksiyonuna dönüştürüldüğünü ve bunu da diyecek ki firma diyecek ki biz sizin adınıza burada tutacağız. Bu rezerv karşılığı bu işte bu hisse kağıdını, altın hisse emtia kağıdının NFT'sini size vereceğiz. Siz bu NFT sahibi olacaksınız. Bunu gerek blok zincirinde gerek holochain zincirinde şifrelenmiş bir şekilde istediğiniz zaman bu emtiayı satıp alabileceksiniz ya da transfer edebileceksiniz. Sistemi yaratılacak. Şimdi holochain bu tip sistemlerde altyapı kurmuş bir ekosisteme sahip ve dahi birçok şekilde güvenlik sahasını çok çok iyi oluşturmuş bir teknoloji kurmuşlar arkadaşlar. Rust bu işte bu yazılım diliyle kurulan bu ekosistemi bunu böyle binlerce kez çoğaltabiliriz. Ama şimdi herkes soruyor. Arkadaşlar smart kontrat ağları aslında bu iş için kuruldu. Bakın net söyleyeyim size. Bu işte altındır, hisse senedidir, noter hizmetidir. Yarın bir gün devletlerin veri transferlerini ya da bir şekilde bankacılığın altyapısında kullanılan özel bilgilerin depolanmasında saha yaratılacak bir holochain bir kendi zincirini, holo zincirini kurmuştur arkadaşlar. Bunu nasıl? Çok güvenli bir şekilde bu zincirleme ağlarıyla beraber gerek taşınması, gerek köprülenmesi, köprü, rampa köprü hizmetlerinin sunulması ve dahi birçok proje içerisinde yer alabilecek bir teknoloji kuruyor. Tamam mı? Bunu net söyleyeyim size. Şimdi benim bu verdiğim bilgilerde bakın video çekip de böyle bilgi veren kimse yok. Net bir şekilde söylüyorum. Bunları ben kendi araştırmalarım neticesinde görüyorum. Bakın Cardano'nun sahibi CEO'su devamlı hep bu smart kontrat ağlarının üzerinde çok duruyor arkadaşlar. Bunun ucu açık bir ağ. Nerelerde neler yapılabilir? Bu marketle ilgili neler üretilebilir? Siz kendi ütopyanızda bunu düşünün sevgili arkadaşlar. Yani ben kendim şunu demeye getiriyorum. Ya bakın yarın bir gün Holochain ile ilgili söyleyeyim ben bunu. Yani böyle bir panik havası da yaratmadan söyleyeyim ben bunu. Bu blockchain'deki Bazı hatalardan dolayı bazı büyük ekosistemlere Amerika Birleşik Devletleri'de dahil birçok ülkeden belki de mahkeme açılabilir. Çünkü hatalı işlemler yapılıyor. Hatalı bir transfer, bu hani blok zincirinde dönen işlemin o gecikmesiyle beraber fahiş fiyata dönüşmesi ya da bunun fee ücretlerinin belirli bir statüye getirilmemesi burada <clears throat> bir şekilde hukuki bir sorunu ortaya çıkarıyor. Tamam mı arkadaşlar? Bu hukuki sorunların devletler açısından yürürlüğe girmesi holochain gibi ekosistemlere dönüş alanı yaratıyor. Yani birçok ekosistemin, kripto ekosistemi dünyasının holochain'e dönmesine neden olacağını görünüyor. Daha doğrusu öyle bir yol haritası bize veriyor. O nedenle ben bu konuda holochain konusunda bu hani bu smart kontrat ağlarının, elektronik imzaların ve bu NFT'lerin bir şekilde hani o kısım çok önemli arkadaşlar. Bakın net söylüyorum. Adam <clears throat> Çin'den ya da ne bileyim Nepal'den ya da ne bileyim daha birçok Güney Afrika'dan <clears throat> ya da Kanada'dan bir şekilde bir varlık holo zincirindeki şifreleme sistemiyle kendi oluşturduğu cüzdan altyapısıyla oraya kendi oluşturduğu ekosistemde NFT'sini alabilecek. Yani nasıl bir NFT alacak? Yani emtiaya dayalı, yani böyle nasıl hisseye dayalı bir NFT alabilecek bu statüyü, altyapıyı kuruyorlar. İşte en çok da giriş, en çok da varlıkların tutulabilmesi, güvenli bir şekilde tutulabilmesi bunu öngörüyor arkadaşlar. Ben bunu size kısaca bilgi vererek açıklıyorum ama bunun önü açık. Birçok şekilde siz bunu çoğaltabilirsiniz ve birçok şekilde bunu yaygınlaştırabilirsiniz bu ekosistem kısmını. Ben size her gün Holochain zinciriyle, Holochain ekosistemiyle ilgili değişik şeyler anlatıyorum arkadaşlar. Bununla ilgili size nasıl söyleyebilirim? Binlerce ekosistem kuruluyor. Binlerce market alanı oluşturuluyor. Ben isterim ki bizim Türk yatırımcılar da böyle bir hizmet yapabilirler. Mesela bu işte bak Türkiye'mizi kalkındırabilmek için, insanlarımıza bir istihdam yaratabilmek için genelde bu böyle bir altyapıyla uğraşabilirler. Ama oyundur bilmem nedir, karttır bilmem nedir, böyle yok Metaverse'ın içerisinde bir küp oluşturduk falan gibi saçma işlerle uğraşılması bana çok böyle somut bir şey göstergesi, yol haritası oluşturtturmuyor. O nedenle benim sizlerden istirhamım bunları biraz daha araştırıp daha iyi bir ekosistem kurmakla ilgili çalışmalar yürütmeniz lazım. Benim sizlere diyeceğim bu Holochain'in işte bu ekosistemdeki oluşturulan bu sahanın bir kategorisinde tekrar sizinle konuşmuş olduk. Umarım bunu daha iyi anlarsınız. Daha iyi böyle kendiniz de yorumlarsınız. Ütopyanızda değişik dallarda, kategorilerde birçok alan oluşturulacağını görürsünüz. Gerçekten Holo zinciri Holochain'in kendi ekosistemi, kurduğu teknoloji çok geniş ve blockchain'i yerle bir edecek bir teknoloji sahasına sahip. Ben böyle görüyorum. Ama yatırım yapıyorum. Tabii ki yatırım yapıyorum ama şunu da unutmayın ki blockchain altyapısında sistem kuran, altyapı teknoloji kuran kripto ekosistemlerinin holo zincirine geçmeyecek diye bir garantisi de yok. Mutlaka geçecekler. Çünkü birçok projeye ev sahipliği yapabilecek altyapıyı oluşturmuşlar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Mutlu günler diliyorum arkadaşlar.